Sevgili dostum, hoş geldin. Öncelikle sana iyi bir pazar günü diliyorum. Şimdi bu hafta sonu gene seninle çok derin, özel bir konuyu masaya yatırmak istiyorum. Bu video aslında daha öncesinde çektiğim metaverse videosunun, çünkü orada ezoterik aşkınlığını anlatmıştım. Burada bunun daha sanal gerçekçi yönünü felsefi olarak seninle birlikte inceleyeceğim. Bu videoda sadece tek bir soru sordum. O da metaverse sanal gerçeklik felsefesi mi değil mi? Buna birlikte detaylıca cevap vermeye çalışacağım. O zaman hazırsan ilk sorumuza ve tek sorumuza da geçelim. Evet efendim, şimdi geldik tek sorumuza. Sorumuz neydi? Bir defa daha tekrarlayalım. Metaverse sanal bir gerçeklik felsefesi mi? Öncelikle bu soruya şu şekilde başlamak istiyorum. Medya ortamında gerçekliğin imhası hepimizin bildiği gibi müthiş bir teknolojik yapaylaşmaya sebebiyet vermiştir. Bunun en temel müsebbibi ise hepimizin gene çok iyi bildiği gibi kültür endüstrisi olmuştur. Popüler kültür, popülist kültür olmuştur. Fransız sosyolog Jean Baudrillard'a göre bir fiil yaşadığımız evren bir simülasyon sahasıdır. Evrensel deneme zemini çerçevesinde gerçeklikse algı boyutuyla şekillenmektedir. Dolayısıyla da bu çok önemli. Gerçekliğin tezahürü ancak ve ancak çırılçıplak olguların egemenliğiyle mümkün olacaktır ve dahası yanılsamaların ve yansımaların yola getirilmesinde de çok önemli bir yardımcı rol üstlenmektedir. Öngörülerle desteklenen bilim kurgu ürünleri sanal gerçeklik diye adlandırılan iki anakronik kelimeyle müteşekkil bir vizyonla ortaya konmuştur. Şimdi zaten baktığınızda sanal kelimesi ve gerçeklik kelimesi iki karşıt kelime olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunun bir araya gelmesiyle yepyeni bir üçüncü saha oluşuyor. Bunun felsefi yönünü biraz sonra seninle daha detaylı bir şekilde tartışacağım. Sanal gerçeklikse yazılım programlarının ve özel donanımların hakimiyetinde insanın zihni dünyasında yepyeni bir gerçeklik teşekkül ettiren Kurgusal bir ortam anlamına gelmektedir. Türk Dil Kurumu'na göre ise bu kavram vasıf ve nesnel olarak var olana temas ederken gerçeklik kavramı ise var olan unsurların bütününü ortaya koymaktadır. Yani vasıf ve nesnel olarak var olan bir şey gerçektir. Gerçeklikse tüm bu varlıkların bir bütünü şeklinde tezahür etmektedir. Peki sanal kavramı nedir? Sanal kavramı ise şudur. Zihni tasarıma haiz olan ve mefhum, farazi veya tahmini şeklinde tanımlanmaktadır. Bu kavrama eşdeğer olarak böyle kaynakları taradığımda sanal çevre, siber uzay, sanal dünya ve yapay gerçeklik gibi kavramlar da sanal gerçeklik kavramına eşdeğer kavramlar olarak kullanılmaktadır. İnsanın algı sistematiğini bilmesi, gerçek dünya ile kurduğu irtibatın isabetli bir şekilde yorumlanmasıyla mümkün olmuştur. Duyu sistemimizin nörolojik algoritmalarla belli bir elektrik denge mekanizmasıyla kontrolü ve denetimi yepyeni bilgi kodifikasyonlarını ortaya çıkartırken, öte yandan algı sistematiğimiz hayatın seyri seferinde gerçek adını verdiğimiz unsurları hissetmemize aslında yol açar. Ve bunları kimi zaman da reddetmemize de cevaz verir. Burada neyi kastediyorum? Biraz teorik bir cümle oldu. Bu algı sistematikleri, yani algı kavramı aslında bilgilerin kodifikasyonundan müteşekkil bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Yani her bilgi analiz edilir, gerçeğe yaklaşık bir takım varsayımlar üretilir, üretilir ve bu varsayımlar neticesinde de bunun gerçek mi olduğu yoksa sanal mı olduğuna ilişkin bir algıda seçicilik durumu ortaya çıkar. Ya bu algı olarak karşımıza çıkar ya da gerçek olarak gerçeğe daha yakın varsayımlarla daha bir şekillenerek e, bir e, noktaya evrilir. Dolayısıyla da şunu söylememiz gerekiyor bu noktada da: duyguların sentaktik yorumlarla, yani anlam bilimsel, gösterge bilimsel yorumlarla ifadeye dönüştürülmesi ve ana korteksten içeri sızarak, yani beynin ana korteksinden içeri sızarak beyinde kelime öbekleri haline gelir. Ve bu kelime öbekleriyle birlikte algı seçenekleri de algı seçenekleri çeşitlenir ve örgütlenerek yepyeni bir anlam ortaya çıkar. Bu sürecin nihayetinde de organize olan Türlü duygu durumlarının kripteksi çözülür. Yani burada kripteks derken neyi şey yapıyorum, neyi kastediyorum? Bu anlamın ne olduğu çözülür. Anlam bilimsel ve gösterge bilimsel derken aslında bu kelime öbeklerinden bir araya gelen cümlelerin manası çözülmeye çalışılır. Ve şunu söylememiz lazım. Mantıki karşılaştırmalar neticesinde bilgilerin rasyonel yansımalarından sızan bir takım sinyaller ki bu sinyaller göstergelerle ve sembollerle ortaya çıkmaktadır. Birileri veya bir şey tarafından taklit edildiğinde bu duyumsal çözümlemeler şeklinde karşımıza çıkar. Eğer bu duyumlar da, yani bu duyumların muhtevası, içeriği de algılama kapasitesindeki kadar detaylıysa bu algılar algı olmaktan çıkarak gerçek halini alır. Buna spesifik bir örnek vermek istiyorum şimdi size. A B D'li yazar Ray Bradbury'nin bin dokuz yüz ellide yayımladığı The World the Children Made hikayesini anlattığı üç boyutlu sistem sanallaştırılmış gerçek kuramının bir öncül niteliğini taşımakta ve bin dokuz yüz seksen dörtte yayımlanan Neuromancer adlı bilim kurgu romanında var olan süper bilgisayar ağına da temel teşkil etmektedir. Ve bizim ülkemizden bir örnek vermemiz de gerekirse bununla ilgili Ülkü Tamer'in Nakip Ali'sinde de Haç filmi üzerinden kurgulanan bir inanç sisteminin Antep halkını nasıl baştan çıkarttığına ilişkin de çok çeşitli algıların tezahür etmesiyle bir toplumsal bilinç sıçraması ortaya çıkar. Şimdi bununla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi filmde şöyle bir şey geçiyor. Deniyor ki işte mesela efendim üç defa gidersen işte yarım hacı sayılacaksın. yedi defa gidersen de tam hacı sayılacaksın. Hatta orada bir tane kadın ben iki defa gittim ama param yok. Ondan sonra üçüncü defa gidebilir miyim gibi böyle bir algı ortaya çıkıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir film, bir e, anlatım nasıl bir toplumsal bilince tezahür ediyor ve bu toplumsal bilinç üzerinden de bir bilinç sıçraması denilen bir öte evrene doğru bir yolculuk karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu Nakip Ali aslında çok ama çok önemli bir metaverse demosu şeklinde aslında o dönemde karşımıza çıkmış. Peki sanal alem konusunda en özel film peki sizce nedir? Evet, bu hepimizin bildiği bir cevap. bin dokuz yüz doksan dokuzda Larry ve Andrew Wachowski kardeşlerin hazırladığı Matrix filmi.
Ve gerek sinematografik boyutta gerekse içerik nezdinde Hacker Thomas Anderson'ın dünyevi gerçekliği beyin simülasyonuna indirgediği bir sorgulama döngüsünün pratiği şeklinde karşımıza çıkmıştır aslında. Ve özellikle Matrix'te mitolojik tahlillerden gizemlere, buradan da teolojik arka planın evrensel yönüne referans veren bir eleştirel öngörü karşımıza çıkmaktadır ve bu şekilde de bir hakikat merciine de ışık tutulmaktadır.
Fine. Talking about smell. See, real is simple. Electrical signals and
Matrix temelde, şimdi bir önceki videom çok izlendi. Bunun, bunun için size kaynaklar bölümünde daha böyle teşekkür edeceğim ama oradan bir referans vermek isterim. Matrix temelde bilgelik küresi Hokma. Ne demiştim? Hikmete Keter'den akan enerjinin aslında bir arketipik ifadesidir. Yani Matrix'i de Kabala zihniyetinde bu şekilde yorumlayabiliyoruz. Ve onun en önemli e, ana karakteri olan Neo da gene Kabala'daki üçüncül orta sütunda yer alan Tifaret küresindeki algoritmik bir arayüz olarak karşımıza çıkmaktadır. Bilgi ve yaratıcılık üzerine inşa edilen Metaverse'ün ürettiği felsefi doygunluk, gerçeğin aslında temelde nihai olmadığını, bunun üzerine yepyeni gerçeklikler inşa edilmesiyle geniş bir kamuoyu alanı ihdas edildiğini ortaya koymuştur. Öte evren manasına gelen, çünkü mesela şöyle şeyler de söyleniyor işte öte evren değil, evren ötesi. Peki evren ötesinde ne var? Bir evren mi? Bir başka bir şey mi? Aslında bunu çok iyi bir şekilde tanımlayamıyoruz. Yani aslında bunu bir matematiksel kodifikasyona dökersek bir bölü sonsuz. Biz buna sıfır diyoruz. Ama sıfır mı? Sıfıra asimtot mu yapıyor? Bunu aslına bakarsanız bir sembolik dille ifade ediyoruz. Ama bunun gerçekte ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Belki bu anlattığımız bile bir sanal gerçeklik içerisinde yer alan belki bir ifadeye de tekabül ediyor olabilir. Dolayısıyla Metaverse'ü öte evren şeklinde tarif etmemiz rasyonel olarak, yani akıl ve mantık dinamiği içerisinde çok daha rasyonel bir ifade olacaktır. Öte evren şeklinde biraz önce söylediğim gibi tarif edilen metaverse temelde gerçekle sanal kavramının ters yüz edilmesi metodolojisiyle sistematize edildiği için içerik analizi sürecinde aslında çok ciddi gri alanlar yaratmaktadır. Şimdi gri alanlar derken bu gri alan kavramı benim çok ilgilendiğim bir kavram. Hatta e, kimi e, bazı düşüncelere göre işte siyahla beyazın bütünleşmesinden müteşekkil oluşan bir gri alan.
Ya da hani bütün bu renklerden azade olan bir tanrısallığı gesbeden bir gri alan şeklinde de bu kavram açıklanabiliyor. Şimdi ben bunu şu şekilde Metaverse'te tarif etmeye çalıştım. Bir tarafta sanal var, bir tarafta gerçek var. Ve bu sanal ve gerçekliğin arasından müteşekkil bir yol olan bir üçüncül nokta var. Bu üçüncü noktada ne? Üçüncü nokta tepede birleşiyor. Bunun ne anlama geldiğini videonun sonuna doğru açıklayacağım. Çoğunlukla gerçek kimliğin gizlenmesi aslında Metaverse'ün çalışma ruhuna uygun bir sanallık algısının düşünsel manada ihdas edilmesini talep eder ve benlik algısının denetiminde olmadığı ve onun robotize bir takım algoritmik kodifikasyonlarla yıkıldığına ilişkinde hepimize aslında bir ideolojik çerçeve sunar. Yani şunu kastediyorum. Aslında bu eğer kontrol ve denetim sürecinde özbenlik algısının yıkımına dair bir takım ifadeler ortaya koyarsa metaverse tehlikeli bir gri alan şeklinde karşımıza çıkarken bunun belirli gene simgeler ve simgesel diller üzerinden bir limitasyon ve sınırlamalara tekabül ettiğinde bu durum aslında Metaverse'ün çok güvenilir bir alan olduğuna yönelik de bir karşıt düşünceyi de karşımıza çıkartmaktadır. Öte evren denilen bir arketip imge yoluyla düşünceye paralel bir algı demeti sunan metaverse özgüvenin, yani hepimizin özgüveninin psişik olarak aslında genetiğiyle oynuyor. Ve bu oynamalar üzerinden de hepimize aslında bilinmeyen bir alan olduğu için çeşitli korku frekanslarının ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor ve bu teknolojik e, yapı içerisinde de şayet belli sınırlandırmalar yapılmazsa, bu çok önemli, belirli vücut ve ideolojik bütünlüğe de çok temel bir teşkil edebilecek de bir noktaya bizi evriltebilir metaverse teknolojisi. Bu bakımdan da yani bilginin tam tersine dönüştürülmesi bizim için bir algıya mı delalettir? Yoksa o gri alan denilen tanrısallıkta kaybolma mı, kaybolma mıdır? Bunu aslında daha ileriki zamanlarda çok daha detaylı bir şekilde fikri ve ideolojik olarak bunları tartışacağız. Ve bir taraftan da felsefi aşkınlığa da tabii ki, çünkü bir önceki videomda anlatmıştım. Hani izlemediysen mutlaka izlemeni tavsiye ederim Metaverse'ün ilk videosunu. Orada felsefi aşkınlığa da olanak verebilecek. Bu teknolojik algoritmada Hepimiz için esas olan unsur senkretik ilişki kurdurabilecek bir semiotik işlevsellik kazandırması ve farklı göstergeler üzerinden sahte ve gerçek ayrımına yönelik belirli başlı limitler ve sınırlamalar ortaya koyabilmesidir. Bu da tabii ki son cümlem olarak onu söylemek isterim. Tabii ki akıl ve duygu dualitesine bir üçüncül yol teşkil edebilecek bir simge dilinin oluşturulmasını zorunlu kılmaktadır. Ve bir ezoterik bir cümle kurmak istiyorum şimdi. Tetraktis kurularak akıl ve duygu arasında yaşanabilecek muhtemel farklılıklar, biraz önce söylediğim yukarıdaki noktada iki farklı çizgi çizilmesiyle bir geçici mükemmellik algısının da oluşturulmasına cevaz verecektir. Yani kutsal üçgen, eşkenar üçgen şeklinde karşımıza çıkarak hem akıl hem de duygu arasında bir geçici yol ve bu yolun da mükemmel bir şekilde algoritmik olarak mekanize edilmesiyle de bu durum karşımıza daha sağlıklı bir şekilde karşımıza çıkmasına imkan verecektir. Şimdi bu ilk ve tek soruyu sana detaylı bir şekilde açıklamaya çalıştım. Bu sefer fazla uzatmadan daha özet bir metaverse felsefesini ortaya koymaya çalıştım. Şimdi ben hangi kaynaklardan faydalandım? Sana onu göstermek istiyorum. O zaman kaynakça bölümümüze de geçelim. Evet efendim, şimdi geldik kaynakça bölümümüze. Öncelikle üç tane makaleden faydalandım. Bunları açıklamalar kısmına hem isim hem de makalenin ismi şeklinde gene her zamanki olduğu gibi yazacağım. Fakat bu arada da tabii ki bazı kitaplara da göz atma fırsatım oldu. Şimdi o zaman size bu kitapları buluşturmak istiyorum. Öncelikle Michel Foucault'un çok önemli bir post yapısalcı yazardır. yirmi birinci yüzyılın ezber bozan düşünürü Modern İktidar Büyük Gözaltıdır diye bir kitabı. Burada hem iktidar kavramını, hem egemenlik kavramını, hem de epistemolojik arka planın bilgi ve algıyı nasıl yarattığına ve nasıl egemen kıldığına ilişkin bir teferruatlı analiz söz konusu. Bunu zannediyorum e, Kara Karga yayınlarından çıkan bir e, kitap bu. Bunu tüm kitapçılarda bulabilirsin. Bir ikinci kitap. Bu son derece önemli bir yazar. yirmi birinci yüzyıl e, hakikat sonrası ya da hakikat ötesi. Aslında hakikat ötesi dediğin şey yalandır bana soracak olursan ama gene bunu e, bu şekilde e, tarif etmek istiyorum. Slavoj Zizek, onun da yine gerçeklik onu sorgulayalım diye var diye yazdığı bir makale.
Bu da son derece önemli bir kitap olarak karşımıza çıkıyor. Hatta şöyle söylemek isterim. Bu Metaverse'ün aslında e, düşünsel olarak kurgulayıcısı bu adam ve bu adam Metaverse kavramını gelecek açısından büyük bir tehdit olarak gören bir adam. Bu bakımdan hani Metaverse'ü herkes böyle genelde teknolojik bir yenilik üzerinden övmeye çalışıyor. Ancak e, Zizek'in yazdığı bu makalede Metaverse'ün aslında gerçekle yalan arasında bir dengesizliğin olduğunu ve bir üçüncü yolun asla ve asla kurulamayacağına ilişkin tipik bir diyalektik mantık üzerinden e, bakıyor. Yani ikilik üzerinden bakıyor. Gerçi orada söylendiğine göre bir üçüncü yol olarak sentez belirtilir ama sentez aslına bakarsanız belki yalana, belki de gerçeğe daha yakın olduğu için bunu da hani o pota içerisinde erittiği için hani bir üçüncü yol karşımıza çıkmayabilir. O dolayısıyla bunu daha böyle e, nasıl anlatayım? E, diyalektik mantık üzerinden değerlendirerek herhangi bir şekilde gösterge bilimsel bir bakış açısıyla değerlendirmemiş. Ben tabii yaptığım analizi daha çok gösterge bilimsel ve simbiyotik bir bakış açısıyla değerlendirdiğim için tabii Zizek'le ayrışıyorum. Ancak bu noktada da bu adamın kitabı son derece önemli bir kitap. Gene Kara Karga Yayınlarından çıkan bir kitap. Gene bütün kitapçılarda, hatta sahaflarda bu kitabı bulabilirsin. Bir üçüncü kitap gene Foucault'un önemli bir kitabı Yapısalcılık ve Post Yapısalcılık. Bu hani ikinci yaptığım bir video vardı, hatırlarsın belki. Orada post yapısalcı denilen bir kavram üzerinden bir takım işte bu pandemi sonrasındaki bir gelecek tasavvurunu ele almıştım. Burada da bilgi epistemolojisi üzerinden üretilen yepyeni kurgusal hakikatler ya da kurgusal gerçeklikler diyeyim. Hakikat benim ölçek, ölçümde bir tane, o da daha panteik bir noktada ele alınabilecek bir hakikat kavramı. Dolayısıyla bunu, bu kitabı da hani e, yepyeni gerçeklikler inşası üzerinden nasıl bir hakikat yolculuğuna çık- çıkar, çıkılır ve bu hakikat yolculuğu çerçevesinde yalan nedir, gerçek nedir ya da yalan ve gerçek diye bir kavram aslında var mıdır yoksa her şey bir inşaat mıdır noktasında ele alınan bir kavram şeklinde bu kitabı ben okumaya çabaladım. Bu kitap da Birey Yayıncılık'tan çıkan ve iki baskı yapmış bir kitaptır. Bunu da gene tüm kitapçılarda ve işte sahaflarda bulabilirsin. Ve tabii ki benim en sevdiğim ve en yararlandığım kitabı şimdi en sona bıraktım. Gene Zygmunt Bauman'ın Hermenötik ve Sosyal Bilimler. Yani hem gösterge bilim var, hem e, yorum var. Bu gösterge bilimler üzerinden yapılan yorumlarla oluşturulan hakikat silsilesi üzerinden bir zincir değer teorisini ortaya koymuş bir Zygmunt Bauman e, yazarından bahsediyoruz ve son derece teferruatlı yaptığı analizlerle de yorum kavramının ya da yorum yönteminin bilimsel altyapısını ortaya koyarak bunun eleştirel akılla sürekli yeniden inşa edildiğine yönelik bir e, kitap bu hermenötik ve sosyal bilimler. Sosyal bilimler disiplini için bir temel teşkil eden de aynı zamanda bir kitap olarak karşıma çıktı. Bunu da ben bu e, özellikle e, videoda bunun nasıl e, kavramsal arka planını oluşturabileceğini ve bunun üzerinden de nasıl bir e, yöntemle bunun analiz edilebileceğini ilişkinde bir kavram sistematiğini ortaya koymaya çalıştım. Bu kitapta benim için çok önemli bir referans kaynağı oldu. Yine iki basım yapmış, Ayrıntı yayınlarından çıkan bir kitap. Gene bu kitabı da hem e, kütüphanelerde hem kitapçılarda hem de sahaflarda bulabilirsin. Efendim, öncelikle gene bu videoyu izlediğin için sana çok ama çok teşekkür ediyorum. Beni son derece mutlu ediyorsun. Yani gerçekten bu Kabala videosu yani inanılmaz tuttu. Nasıl bu kadar tuttu bunu hakikaten bilemiyorum ama onun üzerinde de gene sağlam çalıştığımı ve emek verdiğimi e, söyleyebilirim. Gerçekten hani emeğime bu kadar teveccüh etmen ve bu konuda beni hiçbir zaman yalnız bırakmaman beni çok duygulandırdı. Yani gerçekten çok ciddi bir izlenme oranı kazandım. Yani herhangi bir şekilde e, bu şekilde bir hani durumla karşı karşıya kalacağımı beklemiyordum. Ama çok mutlu oldum ve mutluluğumu seninle yine paylaşmak istedim. İnanıyorum ki bu metaverse videosu da en az Kabala videosu kadar izlenecektir ve tutacaktır diye düşünüyorum. Yeni geldiysen, videolarımı ilk defa izlediysen, ki ilk defa izleyen seyircilerimiz var, izleyicilerim var. Sağ olsunlar, çok güzel yorumlarda yorumlar yaptılar. Hem kanalımla ilgili hem de yaptığım videolarla ilgili. Lütfen bu yüzden de yorum bırakmayı videolarımın altına unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve beni hiçbir zaman yalnız bırakmayın. Zaten de bırakmadığınızdan artık son derece emin olduğumu söyleyebilirim. Bir sonraki hafta biraz böyle gündeme yönelik bir video yapmayı planlıyorum. Özellikle bu Türkiye ve Suriye arasındaki ilişkileri inceleyeceğim bir gelecek hafta pazar günü yepyeni bir video olacak. O zaman yine bir sonraki pazar günü yepyeni bir videoyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.